Herkese merhabalar. Selim Genişol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz kendimiz için motivasyon yaratacak bazı bilgiler ve konular paylaşacağım. Kendi gücümüzü ve kendi potansiyelimizi, kendimize olan inancımızı hatırlamak adına paylaşacağım şeylerin size de fayda sağlayacağını umut ediyorum buradan. Genellikle zihnimizin bizim için yaratmış olduğu düşünce paternlerinin içerisinde kendimizi umutsuz, kendimizi yorgun, kendimizi mutsuz ve depresif hissedebiliyoruz. Zihin hayatta kalma stratejileri geliştirerek bizim için en kötü olasılıkları yaratıyor ve bu olasılıklara hazırlıklar geliştiriyor. Bu hazırlık programları içerisinde aslında olmamış bir senaryoya ve olmamış bir şeye karşı direnç göstermeye başlıyoruz, mücadele etmeye başlıyoruz ve aslında mevcut olan andan, mevcut potansiyelimizden ve gücümüzden çoğu zaman uzaklaşıyoruz. Şimdiki anın gücünü, şimdiki anın yüksek potansiyelini kullanabilmemiz için kendimizle bağ kurmaya ve kendimizi buraya davet etmeye ihtiyacımız var. Daha sonrasında olacakları şu an kurgulama gücüne sahip değiliz. Daha öncesinde olanlarla ilgili hesaplaşmalarımız da hala zihnimiz içerisinde devam ederken bunu yaşamak ve bunu yönetmek çoğumuz için çok zor. Enerjimizin çoğu zaman dışarıya aktığı durumları gözlemliyoruz. Dışarıdaki uyaranlara ve dışarıdaki olaylara karşı tepkiler geliştiriyoruz. Ve işte örnek veriyorum, bir şey duyuyoruz. İşte ekonomi yükseldi, dolar yükseldi, euro yükseldi. Maddi kaygılarımız tetikleniyor. İşte savaş çıktı diyoruz, farklı şekilde başka kaygılar devreye giriyor ve bunlarla tetiklenmeye başlıyoruz. Ve bu şekilde kendi gücümüzün ve potansiyelimizin maalesef farkına varamadığımız ve kendimizi daha zayıf ve daha aciz hissettiğimiz bir duruma, bir hale bürünmeye başlıyoruz insan psikolojisi. Kendi gücümüzü hatırlamak, kendi potansiyelimizi fark etmek ve şu anda olan güç ve potansiyelle bağ kurabilmek için kendimize dönük yaptığımız çalışmaların hizmeti bu anlamda çok yüksek. Yoga, meditasyon, mantra, pranayama gibi nefes çalışmaları gibi çalışmalarla şu andaki mevcut potansiyelimizi ve varlık bilincini hatırlayarak kendi gücümüze ve kendi potansiyelimize erişme imkanı sağlıyoruz. Şu andaki güzelliklerin farkına varmak, bunlarla ilgili gereken aksiyonları yerine getirmek aslında bizi hayat içerisinde de daha güçlü, hayat içerisinde de daha dengede ve hayatı yaşarken de daha mutlu ve keyifli yaşayabilme fırsatı sunuyor.
Nasıl yapacağız, nasıl olacak derseniz, birincisi kendimiz için sağlıklı alanlar yaratmaya ihtiyacımız var. Kendimiz için sağlıklı alanlar nedir? Kendimizle baş başa kaldığımız ve kendimizi iyi hissettiğimiz alanlar. Bunlar sizin için resim yapmak olabilir, bunlar sizin için bir enstrüman çalmak olabilir, bunlar sizin için dışarıda yürüyüş yapmak olabilir, bunlar yoga olabilir, meditasyon olabilir. Kendinizle baş başa kaldığınız ve kendinize beslendiğiniz bir alan yaratmanız bu anlamda önemli. Yoga, meditasyon gibi çalışmaların bizler için şu anlamda faydası daha büyük olmuş oluyor. Dikkatimizi dış uyaranların alanından uzaklaştırarak kendi üzerimize doğru yönlendirmiş oluyoruz. Kendi üzerimize yönlendirdiğimiz dikkat neye yardımcı oluyor? Kendimize yoğunlaştırdığımız dikkatle birlikte enerji dışarıya değil içeriye doğru akmaya başlıyor. Kendimize doğru yönlendirdiğimiz bu dikkatin bize sağlamış olduğu beslenme alanında kendimizi iyi hissetmemize ve bir sonraki adımda, bir sonraki aşamada, bir sonraki durumda daha enerjik, daha güçlü, daha dengede ve daha cesur kararlar, tercihler vermemize yardımcı oluyor. Kendimizi daha uyanık hissediyoruz. Kendimizi daha mevcut hissediyoruz. Bu anlamda benim de öğrettiğim öğretiler arasında mindfulness öğretileri çok iyi çalışıyor. Yani yavaşlamak, durmak, fark etmek, hatırlamak, neyi hatırlamak? Andaki mevcudiyeti hatırlamak ve bu an içerisindeki mevcudiyetten keyif alabileceğimiz anlar yaratmak. Yaşam varlık bilincinden ibaret. Bizler eğer varlık bilinci olduğumuzun farkında değilsek, bizler yarattığımız kimliklerin, yarattığımız etiketlerin altında eziliyorsak tabii ki hayat bizim için zor olur. Tabii ki hayat bizim için çok yüklerle dolu olur. Bunu karşılamak ve bunun altında kendimizi var etmek bizim için zor olur. Ama eğer varlık bilinci olduğumuzu hatırlarsak, varlık bilinci olduğumuzu bir kedi gibi, bir ağaç gibi, bir kuş gibi yaşama özgürlüğü sunarsak kendimize, yaşam içerisinde daha hafif ve daha özgür olma şansına sahibiz. Gelin hep birlikte kısa bir anı hatırlayacağımız, bir kökleneceğimiz ve tekrar mevcudiyete dönebileceğimiz kısa bir pratik yapalım hep birlikte. Rahat bir oturma pozisyonu olabilir. Oturduğunuz yer neresiyse, bu videoya bağlandığınız alan neresiyse her yer olabilir. Kendinizi ve bedeninizi tekrar gözlemleyebileceğimiz ve an içerisindeki güzellikleri fark etmek için küçük bir alan yaratalım. Avuç içlerinin dizler üzerinde olabilir. Avuç içlerini bedenin ortasına doğru taşıyabilirsin. Kendin için uzadığın ve genişlediğin bir alan yarat bulunduğun yerde. Yavaşça gözlerini kapat.
Ve kapalı gözlerle birlikte dikkatini bulunduğun ana doğru taşı, oturduğun yeri fark et. Kalçanın, bacakların, dizlerin, avuç içlerinin bulunduğu yerler ve temas ettiği noktalar. Duyuları ve algıları gözlemlemeye başla. Etrafında olan şeylere daha objektif ve daha nötr bir alandan yaklaştığın ve gözlemlediğin bir alan. Sesleri fark et etrafında. Belki değişik sesler, birbirinden farklı. Uzaktan ya da yakından gelen sesler olabilir. Ve bu seslerin kendi iç alanında yarattığı etkileri de gözlemle. Dışarıdan gelen titreşimler, duyular ve algılar içeride nasıl alanlar yaratıyor? Ve bunu fiziksel olarak bedeninde herhangi bir bölgede hissediyor musun? Burun deliklerinden içeriye doğru akan nefesle birlikte fark ettiğin herhangi bir koku var mı? Şu anda bu ortamda sana gelen, sana ulaşan. Çene ve ağız içi rahat mı nefes alışverişlerine birlikte? Herhangi bir sıkışıklık ya da gerginlik hissediyor musun? Rahatlatma ihtiyacın varsa çeneyi ve ağız içini hafifçe yumuşatabilirsin ve rahatlatabilirsin.
Etrafındaki her şeyin bir arada denge ve uyum içerisinde aktığı ve senin bunun bir parçası olmayı tercih ederek durduğun, yavaşladığın ve gözlemlediğin bir alana davet et burada kendine. İzin ver nefeslerin bedene doğru yavaş ve yumuşak bir şekilde aksın. Ve bulunduğun sistemin, bulunduğun anın bir parçası olma deneyimini gözlemle ve bak buradan kendine. Herhangi bir etiket, herhangi bir kalıp altında değil, sadece var olma alanında şu anki anın güzelliklerine, gücüne ve potansiyeline eşlik eden ve bununla var olan bir varlık bilinci olarak burada ve mevcut olan, farkında ve uyanık olan ve etrafında olan şeyleri fark etmeye devam ettiğin bir alanda kalmayı araştır. Sesleri, kokuları, belki rüzgarı, belki sessizliği. Ve kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini arala ve aç tekrar burada. Evet, kendinizi nasıl hissettiniz? Ben kendi deneyimi paylaşmayacağım. <laughs> Etkilemek için ya da sizin kararınıza yön vermek istemediğim için. Deneyim benim için kalsın ama siz nasıl hissettiniz? Burada mevcut olmak, burada tekrar varlık bilincini hatırlamak size nasıl hissettirdi?
Bunu günlük hayatınızın bir parçası haline getirebilirsiniz. Yapmamız gereken tek şey ana dönmek, andaki mevcut potansiyeli ve gücü hatırlayabileceğimiz bir alan yaratmak kendimiz için. Evet, teşekkürler bugünkü videoda bana katıldığınız için. Umarım hayatınıza olumlu yönde etki sağlayacak küçük bir pratik olur. Güzel ve keyifli bir gün diliyorum. Namaste.